Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün süper şeyleri yapacağız. Arkadaşlar Roblox'ta e, e, başkalarının evleri kapısı açıksa ya da bankaları soygun yapacağız. Arkadaşlar şu girelim. Bakalım. Bakalım o kim var mı lan burada? Alo, kapı açık değil. Açık mı? Yok, açık değil. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız ne yapacağız? Burada aha biz buradan bisiklet alak. Kaçak. Kaçmayak da evimiz burada kalsın. Şimdi şöyle kaçak. Ala kaçma. Şöyle gidelim. Oy şöyle dön. Ban. Döndüm abi. Ay banka buradaydı ya. Bankayı nasıl soyacağız biz şimdi? Of. Oh. Abi orada süper araba var. Robux'lu lan. Lan abi Robux'lu. Kaçırdım ya. Ben de Robux'luydu ya. Of, Robux'luydu. Arabayı çalsaydım ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu Roblox hırsız bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Soyacağız. Kim hırsızmış ya? Ben hırsız mıyım? Benim hırsızlık gibi bir tipim var mı? İşte bile yok. Şuradan biraz para alacağım, öyle gideceğim. Ne var bunda arkadaşım? Allah, yeşil kart. Allah yeşil kartı. Çabuk çabuk. Kaçıyor. Şimdi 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 şimdi. Al buradan güzel bombayı. Aldım işte bombayı. Bu yeşil kart ama açılıyor. Ah işte. Evet. Dadat. Şimdi gör. Bak. İşte burada. Hepsi burada. Paraların hepsi burada çalıyorum. Hadi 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 hadi. Oh. Lan kapı açılmadı lan. Ulan. Oh, sen de be ya. Kaç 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 abi kaç ya. Oh, paralar dilimde. Oh, oh. Şimdi şuradan şöyle bir arabalık at atım. Abi Robux araba. Abi Robux'ları bir takip edeceğim. Evet. Abi sokaklara gidiyorum. Çok korkuyorum valla.
Arabayı kaçıracağız. Çabuk kaçıralım. Uf, arkadaşlar arabaya bakın. Arkadaşlar araba kullanılmıyor. Oh. Bakalım arkadaşlar bunun gibi araba Robux'lu mu? Ben Robux'lu diyebiliyorum.
Dört tane. Evet. Şimdi iki tane aldık, iki tane kaldı.
Yo, bu araba bende gitti. Allah. Çok sinirliler. Gireceğim şuraya. Burası neresi böyle? Hı? Ne yapacaksınız lan siz burada? Hii, kaçıyor lan bu hırsız. Şimdi kaçıyorsunuz. Sizin hepiniz işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim sizin. Bam, gel lan buraya. Hepiniz işini bitireceğim. Kaçın lan. Kaçın. Hepinizin işini bitireceğim. Kapan kapı. Hı, nasıl kapacak bu deli kapı? Lan hiçbir kaçamazsınız. Lan ben hırsız. Siz beni sandınız? Hala benim hırsızlık devim var mı? Hepinizin işini bitiririm lan. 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 Gel lan buraya, işini bitireceğim. Gel lan.
Seni çok güzel işler yaptık biliyor musun?
Lan kaçırıyorsunuz lan, hırsız kaçırıyor. Kaçmayın lan. Bir deli. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Peşlerinden geliyorum. Ha ha ha. Şimdi ne oldu? Hadi gelin, hadi gelin görün. Araba ne olur sürünsün. Araba. Of. Araba kilitlenmiş demek. Demek ki kilitlendin araba. Oh. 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 Arkadaşlar ölmüş kız yapıyorum bütün evi.
Anne hangi odanın sesinde?
Oh. Hala ne oluyor? Ölüyorum ben. Ah. Arkadaşlar ölmüş kız yapıyorum.
Anne bana göre.
Gittiler galiba. Gittiler mi? Bir bakalım. Umutsuz vakası. Siz tam bir umutsuz vakasınız. Alo, gittim burada. Arkadaşlar. Evet hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Ama sizi kucağıma almak istiyorum da.
Evet hanımefendi. Şey, iyi, iyi birisine benziyorsunuz. Hadi gelin şurada biraz araştırma yapalım. Hırsız olun tabii. Dur biraz şuradan şöyle girsek. Beni girmedi. Kod kod kod. Kod girmiyor lan bu. Lan şapşal bilgisayar. Oh. Lampilerimi de yapamadım. Of. Lan. Paraları da alayım. Kaçıyorum lan. Burayı soyan benim. Ha ha. Şuraya bir tane araba sokak. Kocaman bir araba. Ulan olmadı. Kocaman bisiklet. Ha ha ha. Ha ha ha. Çaldım lan. Çaldım, kaçıyorum. Allah, bu peşimden geliyor. Kaç kaç abi kaç. Alo kaç kaç kaç. Çok kaç. Kaç abi kaç. Arkamdan geliyor, az kaldı. Öldürecekti billah. Allah. Şuraya bakın. Buraya gerek lan. Wow wow. Şuna bakın. Abi motosiklet çalışmıyor. Hiç çalışmıyor bu motosiklet. Ne yapacağım motosiklet bu? Of. Olacak mıyız ya? Üstümüzü değiştirelim bari gidip de. Işıdan, ışınlandım. Burası benim evim lan. Burası benim evim. Allah Allah. Ya burası benim evimmiş. Hadi. Zıpla zıpla. Zıpla geliyor. Lan dövme takıldı. Alo dövme takıldı lan. Ana. Tamam. Yap ben bunu. Oh. Gitti. Alo. Tamam. Kapıyı kilitlemişim. Oh, şimdi şuraya gerek. Buradan bir üstümüzü deşek. Abi tabanca var. Alo, şu şöyle çevirsek. Ee, Allah'ım çevirmedi lan bu. Tamam. Oh, olma lan bu. Bu olsun. Abi şu kanata bak. Abi kanat çok korkunç. Seçmiyorum ben. Şimdi kıyafetimi takım elbiselerden seçeceğim. Yok bunu seç. Yok bu olmadı. Bu olmadı. Bu. Abi bu yakışmadı. Bu. Lan ben evleniyor mu? Niye bunu giyiyorum? Bu yakıştı. Şimdi pantolon. Yakıştı mı? Yakışmadı. Yakıştı mı? Tam saklı bir şey olsa iyi olur ya. İşte bu. Ah işte bu be. İşte benim aradığım şey bu. Ah, ritmik atlar. Ah, biraz uyuyayım ya. Çok çok yoruldum. Nerede? Şuraya yatayım. Piş.
Şşş. Git lütfen. Ben uyuyacağım. Alo, alo, alo. Artık rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Bir tane dilenci bir evime giriyordu. Her şeyimi çalıyordu ha. Her, her şeyimi, her şeyimi çalıyordu size. Her şeyimi çaldı, her şeyimi bir şey bırakmadı. Kesin o dilenci buralarda olmalı. Oh, biraz yüzeyim havuzda. Bir video, bir banka soyalım mı? Yok, soymayalım. Ah, biraz yüzeyim ya. Hoppa, hoppa, hoppa. Top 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 top. Tamam. Şuradaki ev dilenciye benziyordur, bir kakalayak. Kakalayak şimdi. Kakalayacağım yok. Koş. Kakalayacak. Oh, kakalanmadı lan bu. Kapı açılmıyor. Ev kimin? Eve gireceğim de. Hey beyefendi, bu ev sizin mi? Lan bu dilenci değil. Helal. Henüz girebilir miyim? Lütfen. Ana bunun kapısı yok, bu ne biçim ev? He, anladım. Merdiven değil lan bu. Spa, spamıyor. Aşağı video bitti. Ehli saat sonu video çıktı. İzin üstüne tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz.